Şimdi Parti ikide devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün seksen litre yakıt doldurun, üç araba takas edin, yirmi kez emoji kullanın diyorlar. Arkadaşlar ee, öyle diyorlar. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz oğlum? Biz bir çıksak şükür edelim. Lan ne yapıyorsun dayı ya? Çok şükür. Çıktık çok şükür. Arkadaşlar benim şimdiki adım Cumhurbaşkanı'na şimdi küfür etmek istiyorum sonra. Benim arkadaşlar adım Eymen A sıfır üç. Onu da bu arada unutmayın. Şimdi arkadaşlar parti ikiyi çekiyorum. Anam. Dayı tepeme çık. Şimdi arkadaşlar e, öyle yapanları hiç sevmiyorum ama Doblo'yu da vurup duruyorum. Anam anam. Ölüyoruz ölüyoruz ya. İyi yaşamışız. Arkadaşlar bu Doblo da çoğunlukla üç yüz elli bin lira diyorlar. Tavsiye ederim. Ben vites manueli aldım, atmadığım için gitmiyor. Böyle bassam gidiyor. Arkadaşlar ben bunlar aslında yüz yirmi beygir. Ben bunları birazcık modifiye yaptım falan filan yaptım. Ama arkadaşlar almanızı tavsiye ederim. Araba yani sağlam araba, güzel araba. Kaç kez vurduk bak. Arkadaşlar kaç kez vurduk ama Doblo'ya bir şey olmadı. Arkadaşlar size bir bilgi söylemek istiyorum. Bu videoda, bu oyunda bir tane araba e, da bir arabanıza çakar alırsanız tüm arabanıza çakar, tüm arabalarınıza çakar takabiliyorsunuz. Yani onu da bilerek yani söylemek isterim çünkü ben de bir araba, bir tane araba aldım çakarla. İşte o çakarla arabayla yani başka bir sürü o arabayı sattığınızda da bir sürü istediğiniz arabalarınıza çakar taktırabiliyorsunuz. Arkadaşlar bence bu, bu Doblo'yu almanızı tavsiye ederim. Çünkü Doblo şey yani birazcık yani çok hızlı gitmesi gittiğini yani söyleyeyim ama güzel araba. Arkadaşlar beygirine beygirini saymazsak beygirine göre arkadaşlar bunlar güzel araba. Ben arkadaşlar Doblo'yu beğendim.
Sence arkadaşlar araba, araba çok güzel. He arkadaşlar e, bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ara, bu arabada ile değil bir benim çeki benim bir arabamla şey yaptım. Hmm, yüz kilometre yol yaptım arkadaşlar. O zaman oyun yüz bin T L para veriyormuş. Onu öğrendim. Bana verdi arkadaşlar. Ama şimdi yüz kilometre yapmak nasip olursa yapalım anam. Uy arkadaşlar, bu oyundaki doblonlama işini ben beğendim. Sizce arkadaşlar Doblo nasıl? Burada şey multimedyada konum gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar ama araba e, beygirine göre de güzel gidiyor. Anam. Oğlum sen burada otobüs ne yapıyorsun? Heh. Arkadaşlar arabanın yol tutuşuna bakın. Tekerini falan değiştirmedim sadece. Değiştirmedim diye hatırlıyorum arkadaşlar. Arabanın yol tutuş güzel de bizim sürüş biraz kötü. Pek bir alışamadım ama. Doblo birazcık büyük arkadaşlar ya. Doblo birazcık büyük. Anam arkadaşlar yakıt bitiyor. Yakıt göstergesi de hız göstergesinin altındaki vitesin yanında. Arkadaşlar bir dakika, orada benzinlik mi? Değil. Dur. Arkadaşlar e, benzin almam lazım. Benzin almam lazım şimdi. Benzinimi al. Ay benzinlik yok. Ben motorumu tamir ettirdim. Şimdi gidiyorum. Arkadaşlar sıfır yüz deniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, altı.
Dün gece sarhoştum, yine sokağına düştüm, mayhoştum. Yana yana yine kucağına sana koştum.
Arkadaşlar oyunun kendi yedi günlük günlük ödüllerini alınca arkadaşlar araba veriyor diye arkadaşlar. O araba da ışık şey var. Geceleri ışıklar otomatikman yanıyor. Kısaları yakınca arkadaşlar. Ama akşam olmadan iki üç dakika önce, akşam olmadan önce şey yapmanız lazım. Açmanız lazım.
Şimdi arkadaşlar ama arabanın yol tutuşunu ben beğendim. Sizce arkadaşlar nasıl? Ben arabanın pek e, direksiyona tamamen hakimiyet veremiyorum. Ondan dolayı birazcık kötü anam. Arkadaşlar benzin bitiyor. Yolda kalmayak. Yolda kalsak ben iyiydik. Hadi bismillah. Hadi yarabbim. Hadi Doblom benim anam. Doblo da takla atmaya dua ediyor. Abo ha. İyi. Doblo sakin. Arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar viraja giriyorum. iki yüz yedi ile iki yüz on ile. Arkadaşlar iki yüz on ile viraja girdim. Araba kaymıyor. Kayma işareti gösteriyor ama kaymıyor araba. Arkadaşlar arabanın kayma işareti gösterdiğine korkmayın. Bence şey o zaman hafiften yani hafiften kaymaya yakın oluyor ama onda biraz tehlikeli oluyor anam. Ay kaza yaptık. Oğlum yolda kalacağız biz. Arkadaşlar o kadar vurmaya rağmen arabanın aldığı hasar arkadaşlar. Arabada bir şey yok. Arkadaşlar araba yani ben beğendim arkadaşlar Doblo'yu. Ama oyunu yapan yapımcısına da e, teşekkür ediyorum. Ama arkadaşlar orada bir şey gördüm. Aa, dur. Arkadaşlar önce bir yakıt alalım. Arkadaşlar aa, bizim geçen az önceki tek şeritli yolda giden otobüs. Oh şükür. Arkadaşlar son saniyelerde yetiştik. Oh anam ölürüz. Arkadaşlar Doblo'nun e, ön bagaj ön kaputla bagaj açmayı güzel yapmışlar. İyi ki de yani yapmışlar arkadaşlar. Doblo'yu e, Doblo'yu arkadaşlar yapmalarının yapan yapımcısına teşekkür ediyorum. Doblo'yu yeni getirdiği, getirdiği için. Ha arkadaşlar hmm,